Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Karagöz'ü çağıracağız. Çağıralım mı?
Evet.
Hadi o zaman. 1, 2, 3.
Karagöz.
Ne var ya yine? Ne güzel yatıyordum haftasını.
Hacivat.
Karagöz'üm, dev geliyormuş biliyor musun? Ya bu şeylere inanıyor musun sen ya? İnanıyorum oğlum tabii, sen inanmıyor musun? Ya ne inanacaksın buna? Sen karı mısın? Allah Allah. Siz karılara söz mü veriyorsunuz lan? Evet ediyoruz, ne yapacaksın? Ediyoruz, ne yapacaksın hadi? Devi çağırayım mı görün siz. Hı.
O kim?
Ah. Hey. Kim benim arkadaşımı kızdı da?
O da Keloğlan. Öyle mi?
Ha? Kim yaptı bunu? Siz mi yaptınız? Yok, biz yapmadık. Biz yapmadık. Yalan atmayın. Siz yapmışsınız belli.
Bitti. Bitti.